%1 YKS kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Mehmet Salih Güneş. Dün YKS 2023 sıralamaları açıklandı. Ve evet, aramızda üzülenler oldu, sevinenler oldu, beklediğini alamayanlar oldu ama bu videoyu bugün çekmenin, bugün atmanın daha doğru olduğunu düşündüm. Çünkü olayın sıcaklığını geçtikten sonra bazı durumlar hakkında konuşmak bizim için daha iyi olacaktı. Öncelikle YKS 2023 sonuçları bize çok önemli iki şey gösterdi arkadaşlar. Birincisi yığılma dediğimiz kavram. Evet, bu senede yığılmalar bizim için olumsuz bir etki yarattı. Belki beklentilerimizi karşılayamadık belki yığılma sebebiyle ama maalesef ki yığılma dediğimiz kavram bu sene olduğu gibi, bu sene geçen seneden fazla olduğu gibi gelecek sene de bu seneden fazla olacak. Çünkü bunun sebebine baktığımız zaman bakın arkadaşlar, YKS 2023 değerlendirme videosunda da konuştuk bu durumu. Artık istediği için daha çok çabalayan, mezuna kalmaktan korkmayan öğrencilerle giriyorsunuz bu sınava. Bu da tabii ki rakiplerinizin daha güçlü olmasına yol açıyor. Rakiplerinizin istediği hedef doğrultusunda daha çok çalışmasına yol açıyor. Ve sınava giren çok fazla mezun sayısı var. Bunun yanında gelen 12. sınıflarda bu durumu gördükleri için daha doğru, daha düzenli çalışıyorlar. Biz de zaten bu açıdan burada bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Bütün bu durumlar sınavdaki sonucun daha iyi gelmesine yol açıyor arkadaşlar. Bakın o süreçte de işte YKS 2024 22'den daha zor bir sınavdı. O yüzden daha iyi sıralamalar gelecek söyleniyordu birçok yapı tarafından. Fakat biz burada yine konuşmuştuk. Bu tür bir beklenti içerisine girmemizin doğru olmayacağını söylemiştik ve bu sebepleri öne sürmüştük. Yani keşke öyle olmasaydı ama söylediğimiz konusunda haklı çıktık arkadaşlar. Çünkü günümüz YKS sürecinde bu bir gerçektir ve bu gerçek doğrultusunda daha çok mücadele etmemiz lazım. Bu açıda arkadaşlar, evet tercih dönemi başlayacak ama şu an çok önemli iki şeye dikkat etmeniz lazım. Evet, tercih sürecinde ne yapmamız gerekiyor, nasıl tercihi neye göre yapacağız, doğru tercih nedir bizim için? Bunların hepsini detaylı olarak konuşacağız ama ilk başta bu süreci doğru yürütmeniz için iki temel noktayı çözmeniz lazım. Bu iki temel noktadan ilki, ben hangi meslek için tercihte bulunacağım? Öncelikle mesleğe karar vermeniz lazım arkadaşlar. Çünkü hala içinizde mesleğe karar vermemiş olanlar var, bunu biliyorum. Derecesi yüksek gelsin ya da düşük gelsin, bu yine bir sıkıntı aslında herkes için. Öncelikle buna karar vermeniz lazım. Bunun için de sizin ilgileriniz, sevginiz çok önemli. Temel nokta bu. Ama bunun yanında tabii ki de sonraki hayatınızı da gözetmeniz gerekiyor. Çok fazla sıkıntıya düşmemeniz gerekiyor.
Bu hayati gerçekleri de düşünmemiz gerekiyor arkadaşlar. Tabii ilk başta kendi isteğiniz, kendi sevdiğiniz meslek, buna dikkat edin. Sonrasında bunları düşünün. Ve ikinci nokta da şu arkadaşlar, hangi şehirde okumak istiyorsunuz, hangi şehirlerde okumak istiyorsunuz? Bu iki temel noktayı çözdükten sonra sonraki süreci doğru bir şekilde yöneteceğiz arkadaşlar sizinle birlikte. Yine söylüyorum, bu konu hakkında çok daha detaylı videolarımız gelecek. Tercih sürecinin her anında yanınızda olacağız. Ve son olarak arkadaşlar şunu da söylemek istiyorum. YKS 2024 için başlıyoruz. Çok yakın bir zamanda. Bunun haberini de şimdi sizinle paylaşmak istedim. YKS 2024'te derece yapmak isteyenler ya da hedefine ulaşmak isteyenler diyelim. Bu açıdan doğru çalışmayı nasıl yapacak, nasıl hedefine ulaşacak? Bizim için en doğru çalışma yöntemleri, en verimli çalışma yöntemleri nelerdir? YKS sürecini nasıl yönetmeliyiz? Bu süreci en iyi şekilde nasıl geçireceğiz? Bütün bunlar hakkında, bütün YKS 2024 sürecinde yanınızda olacağız arkadaşlar. Videolarımız gelecek bu konu hakkında ve %1 YKS olarak YKS koçluğu da YKS 2024 için başlıyor arkadaşlar. Bunun için de detaylı bir video çekmeyi düşünüyorum. Bu videoda koçluk sisteminin ne şekilde yapıldığı hakkında bahsedeceğim size ama bunu da haberini şimdiden vermek istedim. Evet, söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Tercih yapacak arkadaşlarım için tercih döneminin her anında yanınızda olmaya çalışacağım arkadaşlar. Bilgilendirici videolarımız gelecek. Ne yapmamız gerekiyor bu soru hakkında videolarımız gelecek. Ve YKS 2024'e başladıktan sonra da süreç boyunca videolarımız gelecek arkadaşlar. Şimdi kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. %1 YKS ile kalın.